Şuraya otur da. Şuraya otur. Şöyle.
Ben bulmuyorum bu ara. Bir ara koydum, bir mahfil yedik. Ağzımız hakkımızda hayırlısını ya.
Teşekkür ederiz. Şeyimizi unutmadık herhalde.
Unuttuysanız bir şey olmaz buradaki. Gelir alırsın.
Daha tuzlu ve çok daha güzel bir aroması.
Bunu babamdan belledik, baba mesleğinden. 50 yıldır, 55 yıldır bunu devam ediyorum. Buna çalınmış yoğurdu korsun, süzülür. Bunun yoğurdunu alır yersiniz. Bunu dolaba sığarsa dolaba da koyabilirsiniz.
Bunu dolaba koyar mıyız?
Yoksa bir mutfağa serin yere korsunuz. Oradan yoğurdunu alır yersiniz. Aşağı yukarı bundan 50-60 sene evvel 10 kişi çalışırdık. Komşularımız, arkadaşlarımız. Şimdi onlar yaşlandı, bıraktılar. Yani ben kaldım burada bir yapan. Mayıs'ta, Nisan'da gideriz, sokeriz, alır getiririz, burada yaparız. Evvel daha fazla satılırdı, daha fazla giderdi. Şimdi köyden diyelim şurada şu anda 2 ton, 3 ton süt satılıyor. O zaman satış yoğurdu 50-60 sene evvel. Herkes evine sütünü, yoğurdunu çalar, dorağa kordu.
Şimdi ekseriyet böyle gidiyor. Bunu da yoğurdunu günlük olarak yiyorlar. Bazı Almanya, Fransa'ya falan gitti. İstanbul, Ankara oralara kargoyla göndeririz. Güzelce paketlerik. Üstüne de kırılır diye yazarız, göndeririz. Süzüldü müydü daha koyulaşıyor. Yani çalınmış yoğurdu buna koydu muydu süzülüyor. Diyelim şu 3 kilo alıyorsa bu 1,5 kiloya düşer. Suyunu, o eski suyunu dışarı verir. Bunun yoğurdu çok güzel olur. Bir dorak 50-60 kilo yoğurdu alırdı. Her gün üstüne eklerlerdi. Birinci ayda da güzelce öğürlerdi. Tereyağını alırlardı. Yoğurdunu alırlardı. Şey olurdu yani. Onu da tarhana yaparlardı. Dördü olan bir kız. Dördü de bilir bu mesleği. Onlar da öğrendi de. Ama yaparlar mı yapmazlar mı bilmiyorum ben bıraktıktan sonra. Şu anda ben şimdi 75 yaşındayım. Belki 2-3 sene daha, 4 sene daha çalışır, ondan sonra bırakırım.
Bunun çıkarıldığı bölgeye gidiyorsunuz, taş ocağına gidiyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Orada damar önemli. İşte o damarı yakalıyorsunuz, üzerindeki toprağı uzaklaştırıyorsunuz. İşte büyükçe bir iki tomruk kesiyorsunuz. Onu köye getiriyorsunuz. Köyde onu küçük parçalara bölüyorsunuz. İhtiyaca göre büyüklü küçüklü işte küseyi kullanarak, bıçağı kullanarak, işte çivi kullanarak vesaire, zımpara kullanarak tekrar dorak haline getiriyorsunuz. Ağırnas'ta şunu söyleyebiliriz. Daha önce her evde neredeyse mevcut olan, yani buzdolabı gibi, nasıl ki şu anda her evde bir buzdolabı var. O günün şartlarında da her evde bir dorak var. Yoğurdu yapıyorsunuz, döküyorsunuz, üzerine tuz atıyorsunuz. Tekrar işte yoğurt döküyorsunuz, tuz atıyorsunuz vesaire. Gözenekli yapısından dolayı buradaki bu dorak suyu dış yüzeyine doğru itiyor ve susuz kalıyor.